Sporx. Antalyaspor Galatasaray. Muhtemel on bir. Spor Toto Süper Lig'de iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun ilk haftasında Galatasaray, Fraport Tav Antalyaspor'a konuk olacak. Corendon Airlines Park Antalya Stadında yapılacak maç saat yirmi bir nokta dört beşte başlayacak. Müsabakayı hakem Atilla Karaoğlan yönetecek. Antalyaspor Galatasaray mücadelesini beIN Sports canlı yayınlayacak. Ligde geride kalan sezonu on üçüncü tamamlayarak tarihinin en kötü performansını gösteren sarı kırmızılı ekip, yeni sezona iyi bir şekilde girerek moral bulmak istiyor. Eksikler. Antalyaspor kadrosunda eksik oyuncu bulunmuyor. Galatasaray'da sakatlığı bulunan yeni transfer Leo Dubois, müsabakada forma giyemeyecek. Ayrıca OğulcanÇağlayan, Ömer Bayram ve Sekidika maç kadrosunda yer almıyor. Muhtemel on bir. Fraport Tav Antalyaspor, Boffin, Güray Vural, Kudryashov, Ömer, Bünyamin, Fernando, Freddy, Luiz Adriano, N D A O, Gökdeniz, Haji Wright. Galatasaray, Muslera, Omar, Nelsson, Abdülkerim, Van Aanholt, Sergio Oliveira, Midjö, Emre Akbaba, Yunus, Kerem, Seferovic. elli üçüncü kez karşı karşıya. Galatasaray ile Fraport Tav Antalyaspor, Spor Toto Süper Lig'de elli üçüncü kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında geride kalan elli iki maçta sarı kırmızılılar otuz bir, kırmızı beyazlılar yedi galibiyet aldı, taraflar on dört müsabakada ise eşitliği bozamadı. Galatasaray'ın yüz bir golüne, Akdeniz ekibi kırk yedi golle karşılık verdi. Galatasaray son on iki maçta mağlup olmadı. Galatasaray, Antalyaspor ile ligde oynadığı son on iki müsabakada mağlubiyet yaşamadı. Sarı kırmızılı takımı son olarak iki bin on beş iki bin on altı sezonunun ikinci yarısında dört iki mağlup etmeyi başaran Antalyaspor, sonraki altı sezonda rakibiyle yaptığı lig maçlarında galibiyet elde edemedi. Bu süreçte sekiz galibiyet, dört beraberlik alan Galatasaray yirmi yedi gol attı. Antalyaspor ise galibiyete hasret kaldığı on iki maçta fileleri yedi kez havalandırabildi. Antalya'daki maçlar. Galatasaray ile Antalyaspor, lig tarihinde Antalya'da yirmi altı maç yaptı. Antalya'daki maçlarda Galatasaray on beş, ev sahibi ekip üç kez galip geldi, sekiz maçta berabere sonuçlandı. Sarı kırmızılı takım, deplasmanda Antalyaspor'a kırk yedi gol atarken, kalesinde yirmi dört gol gördü. Deplasmanda rakibiyle yaptığı son altı maçı kaybetmeyen Galatasaray, söz konusu maçlarda üçer galibiyet ve beraberlik aldı. Bu müsabakalarda dokuz gol atan sarı kırmızılı ekip, kalesindeki altı gole engel olamadı. Galatasaray lige iyi başlıyor. Galatasaray futbol takımı, Spor Toto Süper Lig'de sezonların ilk hafta maçlarında aldığı iyi sonuçlarla dikkati çekiyor. Sarı kırmızılı takım, Süper Lig'de iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun ilk haftasında deplasmanda Fraport Tav Antalyaspor ile karşılaşacak. Galatasaray, altmış dört sezonu geride kalan ligde açılış maçlarında kırk dört galibiyet, on iki yenilgi, sekiz beraberlik aldı. Galatasaray, lig tarihinde konuk takım sıfatıyla oynadığı yirmi altı ilk hafta maçının ise on dörtünü kazandı, yedisini yitirdi, beşinde ise berabere kaldı.
Deplasmandaki son on açılış maçının altısında puan kaybetti. Galatasaray, dış sahada çıktığı son on açılış müsabakasının sadece dörtünü kazanabildi. Sarı Kırmızılı ekip, iki bin bir iki bin iki sezonuyla başlayan süreçte rakip sahada çıktığı on ilk hafta mücadelesinde dört galibiyet, üçer de beraberlik ve yenildi yaşadı. Üçüncü kez sezonu kapattığı takımla açacak. Galatasaray, lig tarihinde üçüncü kez bir önceki sezonun son maçında karşılaştığı rakiple yeni sezonu açacak. Sarı Kırmızılı takım, bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört sezonunun son haftasında konuk ettiği Giresunspor ile bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş beş sezonunun ilk haftasında karşılaştı. Cimbom, bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunun son haftasında mücadele ettiği Gaziantepspor ile bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunun ilk haftasında karşı karşıya geldi. Galatasaray, geçen sezonun son haftasında karşılaştığı Antalyaspor ile bu sezonun ilk haftasında da mücadele edecek. En farklı galibiyeti dört sıfırlık sonuçlarla. Galatasaray, ilk hafta maçlarında en farklı skorlu galibiyetini dört sıfırlık sonuçlarla alırken, en farklı yenilgiyi ise üç bir ve iki sıfırlık skorlarla yaşadı. Sarı Kırmızılı takım, bin dokuz yüz altmış dört bin dokuz yüz altmış beş sezonunda Feriköy'ü, bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dörtte Karagümrük'ü, iki bin yedi iki bin sekizde de Çaykur Rizespor'u dört sıfır mağlup etti. Galatasaray, bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksende Göztepe'ye üç bir, iki bin on bir iki bin on ikide İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Medipol Başakşehir ve iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda da Denizlispor'a iki sıfırlık skorlarla kaybetti. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.